Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on beşinci bölüm kamera arkasından Alp Navruz, Ayça Ayşin Turan ve diğer oyuncularımızdan yepyeni çok güzel görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen görür görmez sizlerle paylaşmak istedim. Sizler için video halinde derleyip sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisinin on beşinci bölümü Salı günü Star T V ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla beklemedeyiz. Bakalım Haziran İstanbul'a gidecek mi? Ada Masalı dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.